Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere İzmir Karşıyaka'dan sesleniyoruz. Yanımızda sektörün öncülerinden olan yapı ve inşaat malzemeleri üzerinde çalışmalarını sürdüren İdris Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. İdris Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Eyvallah, teşekkür ederim. Ben de sizin ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. İyiyiz. Sizler de iyisiniz inşallah.
Bizler de çok iyiyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız? İdris Bey kimdir?
İdris Bey, e, bin dokuz yüz seksen beşte İzmir'e geldik. İzmir'e geldikten sonra çalışma hayatımız başladı. doksan beşte şirketimizi kurduk. Rahmetli kayınpederimle beraber. E, bugüne kadar geldik. Şu an devam ediyoruz işte. Allah'ın izniyle inşallah daha devam edeceğiz.
Başarılarınızın devamını diliyorum. Başınız sağ olsun diyorum. Aslında kayınpederinizle bu yola çıkmışsınız. Daha sonrasında onun hatırasını, bayrağını devralarak bu zamanlara kadar getirmişsiniz.
Eyvallah. Aynen.
Dile kolay, doksan beş yılından beri bu bölgede aynı yerde fu-, bulunan firmanızla birlikte çalışmalarınızı sürdürüyorsunuz. Peki tam olarak buradaki faaliyetlerimiz, hizmetlerimiz nelerdir?
İnşaat, inşaat yani burası genelde, e, insanlarımıza, e, yapı olarak, yapı, yapı sektör olduğu için, e, tadilatı, tamiratı, boyası, işte bu tür şeylerle beraber yardımcı olmak insanlara. Şu an, e, boya, e, nalburya, hırdavat, P V C grupları, fayans, seramik, kaleki, malçı vesaire, anahtar yapımı bunlar.
Birçok aslında inşaat alanı ile ilgili birçok ürünü de barındırıyorsunuz bünyenizde, çatınız altında.
Evet.
Aynı zamanda ustalarınız da var.
Evet.
İnşaat işleriyle de uğraşıyorlar onlar. Uygulama olarak hangi işlemleri yapıyorsunuz?
Uygulama olarak arkadaşlarımız sıvı tesisat, boya üzerine genelde çalışma yapıyorlar. Çatıdan mesela çatı tamiri yapabiliyorlar. Efendime söyleyeyim, e, tadilat, tamirat, temelden yapan arkadaşlarımız var. Direkt onlar var. Bu şekilde devam ediyor işte.
Çatınız altında aynı zamanda birçok insanı buluşturmuşsunuz, istihdam sağlamışsınız, burada bir aile olmuşsunuz. Siz buradaki işletmeye yönelik hareketleri gerçekleştiriyorsunuz. Bir ekibimiz de uygulamaya yönelik hareketleri gerçekleştiriyor anladığım kadarıyla. Peki İdris Bey, uygulama alanına giden ekipleriniz neye göre yönlendiriliyorlar, nasıl bir yol izliyorsunuz?
Uygulamaya giden arkadaşlarımız gelen, e, müşterinin talebine göre, arzasına göre neyse bugün çilingirse çilingir, e, arıza tesisatı arıza, boya ise boya. Gelen arkadaşlar müşterimize, e, gelen tamircinin veya ustanın telefonunu veriyoruz. Onlar kendi aralarında işlerini görüyorlar.
Aslında birçok kişiye de istihdamı oluşturuyorsunuz da diyebiliriz.
Aynen öyle. Kilit nokta oluyoruz.
Yönlendirmeler yapıyorsunuz burada sadece aracı olaraktan başka hiçbir karşılık beklemeden.
Evet. Aynen. Aynen. Kesinlikle.
Peki buradaki ürünlerin biraz daha detaylarını isterim. Yapı malzemesi olaraktan çok fazla aslında ürün skalanız var bu alanda. Herkes de vardır illaki tabii ki de sizinle aynı işler yapan ama en büyük farklılığınız nedir buradaki çeşitliliklerden ötürü?
Valla en baştaki ilk, e, çeşitliliğimizin en başı dürüstlüğümüze ben en çok güveniyorum. Dürüstlüğümüzle yani en isim yapabilmemizin en büyük nedeni o. İnsanları aldatmayı hiçbir zaman düşünmedik. Yani bu zamana kadar da kalmamızın sebebi budur yani.
Dürüstlük, yapı taşınız, bu yolda ilerliyorsunuz.
Evet, dürüstlük. Aynen, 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 aynen.
Biraz da kalitenize değinmenizi istiyorum İdris Bey.
Eyvallah.
Kalitemiz nedir?
Kalitemiz e, dünya sektöründeki en iyi birinci sınıf boyada olsun, fayans seramikte olsun, P V C'de olsun. Bunları ilk etapta kesinlikle defolu veya ikinci düşünmüyorum. Birinci sınıf olarak yani müşterimize bunu sunuyorum.
Peki İdris Bey, uygulamalardan sonra herhangi bir problem çıktığında veyahut da bir hata oluştuğunda geri dönüşleri nasıl sağlıyorsunuz?
Şimdi bunları zaten almış olduğumuz firmalardan garantimiz vardır. Mümkün mertebe müşterimizi kesinlikle kırmamaya çalışıyoruz. Ya burada kendim yapabileceğim bir şey varsa kendim yapıyorum, yoksa birebir değiştiriyorum ben.
Peki İdris Bey, neden tercih edilmelisiniz?
Güvenilir, e, kaliteli bir alışveriş yapmak isteyenler buyursun gelsin.
Sizleri tercih edebilirler.
Eyvallah. Her zaman.
Zaten sizin mottonuz dürüstlük üzerine kurulu olduğu için her türlü tercih.
Aynen, aynen. Her zaman ilk, ilk elgi, ilkemiz odur yani kesinlikle yani.
Peki izleyicilerimize aktarmak istediğiniz bir mesaj var mıdır İdris Bey?
Çok teşekkür ederim. İzleyenlere de çok selamlar.
Bizler de çok teşekkür ediyoruz.
Eyvallah.
Tekrardan başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ayağınıza sağlık.
Umarım sizden de bayrağı devralabilecek bir nesliniz gelir arkanızdan.
İnşallah. Nasip bakalım ne Allah ne gösterir. Hayırlısı olsun.
Çok sağ olun. Tekrardan bir sonraki durağımızda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.